Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ranch Simulator videosuna, Ümidi Ailesi Çiftliği'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben deyim gençler. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Yapıştır.
Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden. Yorumlarda yine oyun hakkındaki tüm bilgilerinizi, tüm tecrübelerinizi yazın bakalım. Bugün Fatih dayımızla birlikteyiz. Bildiğiniz gibi ilk bölümde evimizi inşa etmeye başlamıştık arkadaşlar. Ve bu çadırda kalmak zorunda kalmıştık daha evimiz olmadığı için. Bugün şimdi Fatih dayımızla birlikte evimizi bitireceğiz ve Hasan abiye ve ekibe de sürpriz yapacağız böylelikle.
Allah.
Ve dayı bugün orucuz. Oruç oruç çiftliğimizde çalışacağız.
Yapacak bir şey yok. Bereketli olur Ümidi. Hem hanıma gelene kadar ona bir sürpriz yapmış oluruz şöyle.
Bu arada dayı Aksaray'da 19.25'te iftar oluyor. Bak saati takip edelim, seninle iftar açacağız.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Sıkıntı yok inşallah.
Dayı şuradan odun alalım.
Haydi.
Bir tane mi alabiliyorum, ağzını kırayım. Neredeydi bizim odun kesim makinesi? Daha aşağıda mıydı?
Şimdi aşağıda aşağıda. En son şey koymuştum. Geçen bölüm gençler ona bir benzini yapıştırmıştık.
Aynen.
Şöyle birkaç tane tahta yaptık.
Gençler bu arada arada kestiğimiz yerler olabilir.
Şimdi
Çok uzun olmaması için. Çünkü daha evimizi yapacağız komple bu video.
dur.
Aha.
Kardeş ben çalıştırıyorum.
Tamam.
Çalıştırdım. Hadi bakalım. Şimdi yapıştır.
Ve şöyle koyduk. Dayı sen burada kes, ben de götürüp eve ekleyeyim, tamam mı?
Mantıklı. Hadi bakalım.
Tamamdır. Şunları alalım. Sen kes dayı, yeni odunları da al yanına. Eline baltanı aldığında şu yakınlardaki ağacı kesiverirsin. Ben de gelip toplarım.
Tamam öyle yap.
Allah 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 gençler bu arada 19.25'te iftar açacağız dayımıza. İnşallah iftar saatine evimizi bitiririz be.
Vallahi biraz zor gibi kardeş de bakacık elimizden geldiğince ya. Odunu yukarıdakileri almayak mı? Buradan mı kesivereyim diyorsun?
Kes dayı, boşa koşturma. Ben yukarıdakileri getireceğim gelirken.
Doğru diyorsun.
Atacağım senin oraya. Allah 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 Allah, oruç oruç da hiç çalışılmıyor ya. Bu arada gençler herkesin Ramazanı mübarek olsun.
Kardeş bırak bana sen. Sen git şu tahtaları götür. Oğlum tahtalar hep düştü lan.
Tamam aldım. Şunları da alayım.
Şöyle. Kaç tane?
İyi çıkıyor ya.
Babuş ne kadar güçlüsün sen şuradan. Hadi hadi hızıma yetiş biraz Ümidi. Şuradan. Şöyle.
Gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi eklemeye devam ediyoruz. Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Yavaş yavaş
Allah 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 Allah.
evi yapıyoruz.
Kardeş bitti mi yarısı?
Dayı bunların yemi suyu yoksa iyi zışmışlar dayı la.
<laughs> Nasıl lan?
Eyle kakayı kaldırdım yerden. Aa bir şey de bırakmışlar, yumurta.
Yumurta sepete koyacağız Ümit. Satmak için bak sepetimiz burada.
Lan!
Elimde bir tane yumurta varmış dayı, bir tane daha alayım dedim, yere düşüp kırıldı ya.
Ya ağzını burnunu kırayım be ya.
Ya çok üzüldüm şu an. Dur dayı dur, sepete koyacağım.
Bıraktım kardeş oraya. Ama bunlar tavuk.
Tavuklar çıkmasın. Ama bunların yemi daha var gibi ya.
Kardeş canları ama bak hele kırmızı olmuş bunların.
Bakayım.
Kalp atışları iyi değil mi?
Yo bak dayı bak, canları full.
Yeşilde.
Yemekleri hafif, suları neredeyse dolu.
Az kalmış.
Bunlara yem gerekecek. Neyse biz eve devam edelim, hadi bakalım.
Lan kardeş bir tane mi şey kalmış adam? Ne onlar?
He, bir tane yumurta vardı, onu da koydum sepetin yanına.
Vay ağzını kırayım. Tek yumurta için mi uğraştık o kadar ya?
Dayı iki tane daha, iki tanecik şeyimiz var sende, tavuğumuz var. İftara ne yiyeceğiz? Ayı mı yiyeceğiz?
Kardeş ayı et şöyle. Vah güzelce bir şırrık lan ne şeyi olur var ya onun.
İftara ayı eti yiyeceğiz, vay be.
Keçi buluruk bir şeyler avlarık ya. O iş bizi de. Şöyle kardeş.
Tamam.
Oh. Hadi Ümidi hadi.
Şurayı da koyduk.
Yatmayla olmaz bu işler bak bütün.
Alt kat bitti dayı.
Oo iyi hadi bakalım.
Alt kat bitti.
Tahtalar burada. Tahtalar burada. Hızar da var ya yeni aldık ya var ya nasıl kesiyor nasıl kesiyor.
Vallahi makina ya.
Hoppa hadi bakayım şunu da aldık.
Allah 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 Allah. Dayı yeter ya bu kadar. Sen de getir.
Nasıl yeter kardeş?
Sen de getir. Alt kat bitti de üst katı daha yeni yapıyoruz. Helal dayı.
Oy.
Oh oh, neredeyse bitmek üzere evimiz. Haydi evimiz evimiz güzel evimiz.
Oğlum bir tahtayla hepsini yapıyor lan zaten bu.
Aynen. Nere kaldı?
Bir yerde kalmadı Ümit.
Bakalım.
Şuraya tahtayı attım ben. Gene de lazım olur diye hem şu şeyi durdurayım hem de tahtaları alayım geleyim oradan.
Aynen bas yerleştir diyor da. İşte bu.
Oo, tamam.
Woohoo!
Comanchero. Hadi bakayım.
İşte işte evimiz. İşte işte evimiz.
Lan var ya.
Tebrikler. Başlangıç görevlerini tamamladım ve artık temellerini biliyorsun dedi gençler. Enter dedik ve şu evimizin güzelliğine bakın. Dayı gel evi gezelim.
Kardeş dedemizin bize bıraktığı öyle dandik evi var ya. Triplex daire yaptık be. Geliyorum.
Çok güzel oldu be. Ama şu ağacı kim buraya kesti ya?
Geliyorum geliyorum.
Hah, şunu bir şöyle doğrayalım da bari evin önünde kötü gözükmesin.
Oy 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 oy. Abi o çok güzel gözüküyor.
Nasıl dayı evimiz?
Vallahi çok güzel gözüküyor.
Odunlar şuraya at, lazım değil şimdilik. Şunu da alalım da çirkin durmasın.
Tahtaları da attık şuraya. Çek kardeş. İçeride ne var ya? Evi bir gezseydik.
Hop evi bir gezelim. Oh oh.
Oo kanepe manepe almışsın Ümidi.
Oo dayı parayı bastık yani, öyle böyle olmaz küçük eşyalarla.
Radyo. Ay. <laughs>
Bak burası mutfağımız, ev vlogu.
Kardeş çok acıktık. Bir et olaydı şurada bir grill yapardık be.
Ben ne dedim? Bak bak ışıklara bak.
Kardeş elini vurunca açıp kapanmıyor mu ya?
Görüyor musun?
Tüh, keşke otomatik yapsaydık be.
Dayı iftara yetişecek dedim sana bu ev.
Kardeş ben bir yatayım şurada, bayağı yoruldum ya.
Aa dayı uyuyor.
Şöyle bir yatayım kardeş.
Dur televizyon açayım da dayı televizyon izle.
Allah ağzım yüzüm dilim kur.
Ha.
Aa!
Kanal değil. At mı izlemek istersin dayı? <laughs> Bak. Ev satan program, araba programı tam bizlik.
Oğlum LCD almışız ya televizyonu. Dur kardeş şuraya oturak da biraz izleyek ya.
Tamam hadi dayı artık hadi işe koyalım. Hadi
Ümidi. Kapattım televizyonu ben. Aynen yürü yürü yürü.
iftara kadar işe güce devam. Şu kuyumuzu bir yapalım ya.
Kardeş şuradan bir şunu kapattık. Evi kapattım. Hırkız mırkız girer. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Sen neredesin?
Dayı şöyle kuyumuzu yaptım.
Nereye gittin? Evet.
Nasıl ama?
Oy, inşa ediliyor. 100 dolar gitti diyor. Gitti paralar.
Evet ama kuyumuz var artık. Buradan su çekebileceğiz. Neresi çiftliğimiz olacak?
Nereye koyalım? Bilemedim ki.
Bak burada ne var diyor bakayım bir ahır. Heh, 900 dolar. Paramız yetiyor. Haydi bakalım. Çim ve engelleri kaldır dedi. O zaman şunu yıkacağız. Gel dayı şunu bir yıkalım.
Kardeş çimleri biçiyorum ben. Sen yık orayı.
Tamam sen çimleri biç. Ben de bu eski ahırı yıkayayım.
Min babuş teh teh dül dül teh teh. Geliyorum, çalıştırdım.
Gençler. Şimdi vuruyorum.
Gel gel.
Ve bay bay.
Allah! Kardeş şöyle gitti. Oğlum hep kaldı lan. Ne oldu tahtalar?
Gidecek onlar dayı dur.
Hah, tamam.
Dayı biraz daha içe doğru yapman lazım.
Tamam, şuraları hep aldım zaten ben. Sıkıntı yok. Dur şunları da alayım.
Yok halen yapmıyor. Çim ve engel var diyor. Şunu da kaldıralım.
Şurada, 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 şurada. Şuraları alıyorum dur. Az kaldı.
Şurayı da yıkmamız lazım. Sen de git oğlum. Sen de git ve sen de git. Tamam.
Şuralar, şuralar, şuralar.
Dayı senin tipin değişmiş la.
Kardeş saçımı boyattırdım ya.
Şura.
Saçımı boyattırdım.
Saçların uzamış. Dayı şuraya kaldı şura.
Aynen aynen.
Orada bir parçayı bıraktım bak.
Tıraşa gideceğim.
Tamam şimdi bir deneyelim.
Heh.
Çekil dayı oradan.
Çekiliyorum.
Haydi bakalım. Ve ahırımız hayırlı olsun.
Oy. Haydi bakın. O zaman şu tahtalarla bunu da bitirelim de oradan gidelim.
Evet dayı hallederiz. Aynen aynen. İftara daha zaten 3 saatimiz var. Ben buradakileri alıyorum, sen şeyden getir.
Kardeş ben getiriyorum. Aynen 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 aynen.
Tamam.
Hadi. Onu da yapalım mı?
Ahırımızı yapalım da gitmişken ayı avlayalım. Sonra paramızla gidip kendimize domuz alalım. Biraz burada eğitelim onları, büyütelim. Gençler hazır mıyız ahırımıza?
Hadi kardeş ben sana ışık tutuyorum hadi. Oy.
Oba! Ahıra gel.
Oy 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 oy.
İyi de ahırımızın kapısı yok.
Nasıl?
Kapısı yok ahırın.
La kardeş kapıyı ne yapacaksın? Kim ne etsin yiyor?
Hayvanlar çıkarsa içinden. He. Oha kapıda para ya.
Bende de gösteriyor Ümit. Kapıda para evet.
75 lira bastım buraya.
125'te buraya bastık. Hadi hayırlı olsun dayı.
Gitti paracıklar.
Paracıklar gitti ama ahır bitti. Şöyle bir gezelim. Oh oh oh. Güzel oldu dayı. Aa, bir kapı da burada varmış. Senin ağzını kırayım.
Ver ver. Ver bir para daha ver kardeş. Bas parayı. Ben içeriye gireyim de.
75 75 dolar da buraya gitti ama artık ahırımız tamam.
Oy, çok güzel oldu. Aynen.
Dayı 7.30 oldu iftar. Ezan okunacak. Gel gel gel.
Kardeş gidelim hadi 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 yürü.
Yumurtamız nerede yumurtamız?
Yumurta, bir tane yumurta vardı lan onu ben.
Sepetimiz nerede?
Kardeş yumurtayı da çalmışlar. Gitti.
Tavuklarımız ölmeye la.
Kardeş biz bir gidek yatak hele. Boş ver. Aç karnına bir yatak yap.
Dur dayı dur. Şu bakayım bir tavuklara. Tavuk reisler.
Tavuklarda sıkıntı yok ya. Biraz önce bakmıştım ben.
Derisini yüz diyor.
Bir yatak kalkak oradan sonra şeye gidek. Markete.
Ölmüş dayı tavuk ya.
Ana nasıl ölmüş oğlum orada ya?
Bir tanesi ölmüş ya.
Vış, mındar mı gitti? Keşke keseydik de yiyeydik oğlum.
Öldü mü bunlar şimdi ya?
Gitti la. Alamıyoruz onları.
Evet alamıyoruz. Öldüler ya.
E'ye bak, derisini yüz diyor.
Evet dayı bas bir.
Aa gitti tavuk oraya, ne oldu la?
O zaman iftarımız hazır, gel.
Kardeş öbürkü de mi gitmiş? Öbürkü de
Evet onun da yüz dayı. Onun da yüz etini gel, iftarımızı bunlarla açacağız. Dayı sahuru imsak olacak ya. Al onu da. Oh gel dayı hadi.
aldım. Aha oy kardeş.
Oh tavuk pirzola.
Aç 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 babuş.
Aç baba.
Kardeş nerede pişiriyor bunu? Yok mu pişirecek bir yer?
Gel dayı gel. Gel şurada şurada iftarımızı yapacağız.
Bir tane
Koy bakayım.
grill yapak kardeş.
Tamam hadi şurada yiyoruz. Ben başlıyorum vallahi, seni bekleyemeyeceğim.
Aa yere düştü. <laughs> Tavuk yedi. Ama tavuk yere.
Tamam ben koydum.
Tamam kardeş şurada bir yak ya.
Dur. Senin tavuğu koyamıyorum ya.
Kardeş yetmiyor mu? Sıra mı yetmiyor kardeş?
İftar yapmak bu kadar zor olmamalıydı. Dur.
Ya Ümidi. Ala yere.
Koy dayı sen de şuraya. Ver dayı bana tavuğu.
<laughs>
Tavuğu bana verir misin?
Tavuk yere düştü.
Tamam. Heh, hadi bakalım gel. İftarımızı açıyoruz gençler, görmüş olduğunuz gibi. İftarımızı açtık.
Oo.
Ve şimdi yatıp uyuyoruz. Yarın artık ava gidip para kasacağız.
Kardeş çok uykum geldi. Oh.
Oh. Günaydın dayı, hayırlı sabahlar.
Oh günaydın Ümidi ya. Var ya.
Dayı tavuğumuzu alalım. Arabamıza koyalım. Yeni bir gün, yeni bir macera. Artık iftara kadar yine sahurumuzu da yaptık.
Götürek de kardeş şunları şeydeki satak. Hadi araba.
Aynen, hem bunları satalım, arabamızı alalım. Ah gençler, ahırımızı yaptık, evimizi yaptık. Şimdi dayımızla gidip ayı avlayacağız.
Süper süper.
Sonra bunların hepsini gidip satacağız. Dayı zaten sepeti koymuş. Şimdi mis gibi yaptık, evimizi yaptık, ahırımızı yaptık. Daha ne olsun be dayı.
Ben şuradan silahımı elime alayım da kardeş.
Tamam, ben de ormanın arasından gide duruyorum.
Aralardan git evet. Kestirmeden bir tane ayı bulmamız lazım.
Hem de yolun üstünde ayı denk gelir.
Vaa! Yavaş kardeş düşecek la.
<laughs> Hadi bakalım.
Ne zıpla diyor.
İyi bak dayı etrafa, ayı göre. Başka zaman da ayı doluşur gelir la.
Vallahi abi öbür gün de hemen önümüze çıktıydı ucağa batmaya sıcak.
Ayılar neredesiniz?
Oğlum geyik olur, ayı olur.
Hepsi olur hepsi.
Ümit, geyik dur.
Tamam dayı.
Dur.
Dur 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 dur.
Dur. Ya bir dur dur dur. Heh.
Avlayabileceğiz mi onu? Dur bakalım.
Dur lan zıplama.
Çok yaklaşma dayı, sabit dursun.
Tam çömerek çömerek çömerek.
Oradan sıkalım. Hadi. Hop.
Oy!
Vurdum.
Helal lan Ümidi.
Tamamdır. Bunu hemen halledelim şimdi. Hop. Derisini yüzledik. Bir tane alıyor. Oho. Al dayı ona.
Kardeş ben arabayı süreyim de getireyim ya.
Dayı zaten markette burada. Hemen koyalım markete.
Aa!
Taktik yaptık ya marketin oraya. Hı, şuraya koydum.
Tamam.
Tamam. Dayı sen istersen arabamızı getir.
Tamam olur şunu koyayım da.
Tamam, oradakiler de koyalım. Ben de üçüncü parça eti alayım. Şunu da aldım.
Sattın mı?
Yok, oraya koydum.
Ha buraya koy.
Sağ tık sol tık yeşil yapıp. Allah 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 Allah. Dayı iftara kadar kastığımız kadar kasacağız.
Kardeş sat.
Koyduk mu her şeyimizi?
Ben her şeyi koydum oraya. Sıkıntımız yok.
Tamamdır.
Haydi bakalım. Gene arabamızı bir fullleyak. Benzin depomuzu fullleyak.
Gençler ele geçtik. E dedik. Sat diyoruz. 159 dolar alacağız. Etler 35, tavuk eti 24.
Gelsin paralar. Hadi.
Gençler tümünü sat dedik. Ama yani 160 dolar etti dayı.
Kaç lira?
Dayı bizim bol bol hayvan eti lazım.
Ya.
Yumurtayla falan olmaz bu işler. Büyük düşüneceğiz.
Vallahi senin yaptığın için ağzını kırayım la. 130.
Ayağına gidelim. Dayı yolun kenarına gitsene. Yolun kenarında görmüştük.
Uçuruyorum seni Ümidi. Şöyle gidelim kardeş. Aynen aynen.
Bakınıyorum etrafa. Arkadaş ayı yok ya.
Şöyle bir çıkayım ya. Şöyle yukarılara tarafa da.
Şaka mı bu ya?
Dayı yol kenarında oluyordu ya.
Niye ya? Buralarda da olabilir, olmaz mı diyor.
Hatırlamıyorum, biz sene Hasan abiyle senle benzin almaya gittiğimizde falan yolun ortasında görmüştük.
Aynen aynen, önümüze çıkmışlardı ama.
İşte buralarda ben hiç görmedim.
Geyik, <laughs> geyik meyik olmaz mı diye ben de ama.
Aa! Geyik de olur be, ikisinin eti de aynı.
Suyun yanına gidip de iki mangal mı yapsak? Gene acıkmaya başladık. Akşam üzeri olmaya başladı.
Orucuz dayı, orucuz. Nasıl yapacağız? Aa, geyik.
Aha geyik gör. Gel buraya geyik.
Dur dayı, onu keselim. Nerede o?
Nereye kaç? Şuraya gitti. Arabayı getiremedin sen.
Nereye gitti? Aha.
Öldürdüm ağzını burnunu kırdım onun.
Helal dayı. Neredesin hani?
Buradayım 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 gel. Gel gel gel.
Geldim.
Hadi bakayım şuradan.
Başka var mı?
Var var. 3 parça. Ben birini aldım daha.
Hani nerede?
Burada.
İşaret koysan alırdık.
Burada burada bak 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 yerde.
Bak.
Kardeş işaret koymuyor.
Aldım koydum ben bak. Ama zaten dayı bunları daha iyi dizseydin ya şöyle. Dur ben dizeyim.
Başka var mı sağda solda geyik diye bakıyorum ama yok.
Çok yer kaplamazsın. Daha çünkü ava gideceğiz.
Düzeltiriz daha hadi. Ayı bulmamız lazım ya. Ayı da çok şey çıkıyor. Et çıkıyor.
Hiç ayıya denk gelmedik ya, şaka gibi.
Aynen ya. Oh!
Dayı ben işaret koyuyorum olduğum yere.
Oh!
Boom. İşaret koydum. Dur geyik dur.
Gene mi geyik buldum?
Vay arkadaş. Lan al lan. Al oğlum. Oh be, amma mermimiz gitti. Para lan o mermiler.
Bir adam bir geyiği vuramadın mı? O kadar mermi mi harcadın bir de geyiğe?
Aynen dayı, vallahi çok harcadık. İşaretledim bak olduğum yeri.
Geliyor oraya.
İşte dayı geliyor. Tamam dayı dur. Sen inme arabadan, ben direkt koyayım.
Hadi bakalım. Var mı lan sağda solda diyeceğim, hiçbir şey yok ha.
Şunu da koyduk. Vay arkadaş ya, ayı bulamadık ya.
Ayı. Vallahi kardeş bir ayı bulaydık iyiydi be.
Aha nerede benim diğer etlerim?
Kayboluyor değil mi yerde?
Heh, burada burada. Aynen hemen gidiyor. Tamamdır. Bunu da koyalım. Hop. Aga. Yok ya, ormanın en derinliklerindeyiz. Ayı yok. Geyik gördüm. Bari onu ki öldüreceğiz. Kaçma lan. Mermi harcamak istemiyorum.
Oh! Gene vurduk. Arabayı hep kırdık la.
Nerede bu geyik? Heh. Yes.
Helal, üçüncü geyiği de yapıştırdın mı Ümidi?
Aynen dayı, geyiği indirdim. Ben şimdi burayı işaretliyorum. Ha, zaten gelmişsin. İyice dibine geldi dayı, kaçırmayalım.
Ah! Kardeş herhalde o kadar et de arabanın arkasını doldurur.
Heh. Tamamdır. Buraya düştü bak, ikisi de burada.
Şöyle.
Ve gençler marketimize geldik.
Hadi bakayım şu etleri bir satak kardeş.
Hadi dayı haydi.
Şurada.
Allah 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 Allah.
Koş koş koş, gelsin para çıkıyor.
Marketçi abi. Sana bir sürü et getirdik dayı.
Dayı. Lan bir kamyon et getirdik sana. Çakıl.
Çekilir misin önünden dayı? <laughs> Arkadaşlar bir de orucum, çıldırıyorum ha.
<laughs>
Oyunda bu çok kötü. Dayı 30 metre uzamda 8 tane et 280 dolar. Bereket versin, güzel. Tümünü sat dedik. Şimdi bununla mermi almamız lazım öncelikle. Aletler dedik.
Al baba al, mermi al.
Oha 24 mermi 40 dolar ya.
Bende de mi mermi acaba? Benim mermimde mi yok acaba? Aa, bende mermi var. Teyze versene şu bizim şeyleri, mermileri. Vururum bak.
Ablacım. He burada bak dayı, burada görüyor musun? Bir tanesini ben alıyorum.
Ha, yere bak.
Dur ikisini de ben alayım. Sana alırız yine ya. Bakayım.
Zaten bana da geliyor. 70 oldu bendeki mermi zaten Ümit.
Bende de 58. Tamam tamam işte ortakmış.
Bana da geliyor.
Şu an para durumumuz ne dayı bakalım. 377 dolar. Çok kötü be. Hadi dayı devam yapalım.
377 dolar. Şimdi
Devam kasalım ya.
et mi avlayalım?
Evet evet. Şu an çok bir işimiz yok.
Gençler.
Devam avlayalım hadi.
Aa, karşıda geyik var. Dur, dur, kıpırdama.
Tamam.
Kıpırdama.
Bulduk mu bir geyik? Yön ver. PUBG oynuyoruz sanki. Yön ver dayı.
Karşıda. Hiç kıpırdama da.
Öldü.
Oğlum <laughs> yavaş la.
<laughs> Taradık dayı geyiği.
Oğlum geyiği ne yaptın la? Ağzını burnunu kırdı.
Dayı sen birini koy arabaya. Ben burada bekliyorum, diğeri kaybolmasın.
Kardeş geliyorum ben, dur oraya geliyorum, dur hele.
Tamam hadi gel o zaman.
Geldim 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 geldim.
Bir geyik daha oldu.
Oğlum beni öldüreyim dedim.
Bulmakta nasıl zorlanıyoruz ya.
Geyiği mermi manyağı yaptın Ümidi lan.
Aslında harcamamamız lazım mermimizi, acayip pahalı.
Şöyle gideceğim lan. Bir öncekinde şuradan dönmüştük. Ayı çıkmıştı tam önümüze şurada. Aha gördün mü?
Vay be.
Ayı.
Hani? Hani?
Ayı.
Hani?
Karşımızda. Karşımızda Ümidi.
Evet sonunda be. Al lan. Al. Öldü. Mermi harcamayalım.
Hadi bakayım.
Bu nasıl bir ölüş la?
Dedim ya. Oy. Bunda da 4 tane çıkıyor.
Bundan 4 çıkıyormuş. Et yerimiz kalmadı. Bir de daha yorumlarda ne yazmışlar biliyor musun?
Arabanızın üzerine tahtalar yerleştirin. O zaman arabanın üstüne de yerleş koyabiliyormuşuz etleri.
Allah Allah, iyi güzelmiş, o da güzelmiş.
Onu da videoyu kapatmadan önce yapalım arabada. Buna sığmıyor ya.
Bir dakika kapıyı açalım. Arka kapıyı bir açak. Şimdi dene.
Hı, şimdi oldu.
Düdü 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 düdü.
Ve dayı.
Hadi bakayım. Şurada. Aha.
Bunları da satalım artık. Hadi bakalım.
Koştur kardeş koştur.
Allah Allah Allah. Market abi, market. Marketçi abi. Hop.
Marketçi abi yeni etler getirdik sana. Marketçi abi yürü.
Marketçi abi et getirdik marketçi abi.
Ulan hep mi biz mağduruz? Hep mi biz mağduruz be? Ümit bir tanesi kasada dursun oğlum. Cızbız yaparız ona.
Neyin? <laughs>
Etin birisi cızbız yaparız ona, ağzını burnunu kırar.
Dolapta evde dolapta var dayı, evde dolapta var.
Kardeş çok acıktım ya. Gayrı yeter vallahi ya. Gidek de bir yemek yemek yiyek şöyle ya. Şunu da aldık. Oy yürü.
Allah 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 Allah. Bunu da koyduk.
Oo.
Bakalım. Güzel bir şeyler et. Sat.
350 dolar. İyi.
350.
Oh oh oh.
Güzel. Ne yapalım dayı şimdi biliyor musun? Evimize gidelim. Şu arabamızın üstüne bir tahta döşeyelim. Oradan gidelim seninle iki katı et avlayalım. 1500 dolarımıza zaten 700 kalmış. Bir tur daha üst alt doldurduk mu arabayı, gelip 5 tane domuz alırız ama gelecek bölüm.
Ha, gelecek bölüm.
Şimdi gidelim önce bir eve, arabamızın üstünü döşeyelim, oradan da videoyu bitiririz. Hadi bakalım.
Haydi bakayım. Eve doğru gidiyoruz gençler biz. Odun kes.
Gençler şöyle evimize geldik.
Hadi bakayım şöyle Allah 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 Allah.
Şimdi arabamızın üzerini bir yapalım ya.
Oğlum beni bir bekle la. Beni bıraktı gitti burada ya. Vay arkadaş ya. Kardeş.
Dayı zaten evimizdeyiz ki. <laughs> Neyine bekleyeceğim sen onu anlamadım. Şimdi gençler şuradan odun. Dayı sen kestin miydin hiç? Bakalım.
Kardeş odun getiriyorum ben, bilmiyorum kestik mi kestimedik mi.
Yok burada hiç. Çalıştır bunu.
Çalıştır baba. Koydum. Ben getiriyorum. Sen al.
Tamam bir tane daha yeter. 3 3. Ha 2 çıktı bundan. O zaman bir tane daha dayı.
Tamam. Getiriyor. Şunu da.
Tamam bir tane daha aldım.
Şunu da koyduk kardeş.
Şimdi arabamıza gidiyor. Arabamızı modifiye edeceğiz gençler. Böylelikle daha çok et taşıyabileceğiz.
Tıp tıs 300-500 diyeceğiz. Vereceğiz ayarı.
Ama şurada.
Şöyle geç.
Dayı sen şuraya getirsene tahtaları.
Getirdim. Neredesin?
Tamam. O evin balkonuna da girişine koy dayı, evin terasına.
Kardeş, arabanın üstünde etleri unutmuşsun ya.
Ya o dursun, bir şey olmaz. Dayı sen şu arabanın terasına, evimizin terasına getir. Arabamızı da şöyle yaklaştıralım.
Getir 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 getir.
Şu yükseklik bize yeter herhalde. Dur bakalım.
Geri geri yanaş Ümit, hiç mi şoförlüğün yap, ağzını kırayım ya.
Ama önce üst tarafına koyacağız ya. Önce bir üst tarafa. Çekilir misin dayı?
Çekildim.
Tamam. <clears throat> Şimdi çevir diyoruz. Hı. Bakın gençler, bu da efsane bir taktik sizlere.
Ne lan, ne olmuş lan? Lan. Bende göstermiyor lan.
Şu bir. Hop. Şu iki.
Yeter mi Ümit?
Gençler bakın şimdi hem bunun arabanın üstüne koyabileceğiz etleri hem de buraya. Dayı 4 tane lazım. O zaman ben de geleyim bir tane alayım.
Ha, aynen 4 tane lazımsa sen de gel.
Lan ne güzel oldu var ya.
Şu.
Oh mis gibi oldu kul çiftliğimiz. Gençler gelecek bölüm artık biz dayıyla video dışı para kasacağız. Gelecek bölüm artık şöyle 6-7 tane falan alacağız mis gibi kendimize. Domuz alacağız.
Hayvan alak biraz ya. Ha, bir şeyler alak.
Aynen hayvan alacağız. Oradan da babuş onları büyüteceğiz. Tabi tavuklarımız gibi olmayacak.
Allah Allah Allah. La tavukları öldürdük, bitirdik lan. Olsun yedik, mındar olmadık ya.
Ama gençler iftar yapmamız gerekiyordu yani. Ölek mi açlıktan?
He kardeş. Ne yapalım ya?
Ve boom. Dayı nasıl oldu ama?
Bakayım su çekiyordum da azıcık susadım. Genzim yanmış.
Bak şimdi etimizi aldım. Buraya koydum. Şu eti aldım.
Oho kardeş sen bildiğin süpermarket arabası yapmışsın ya la.
Buraya koydum. Şu eti aldım. Dayı para yoksa kafayı çalıştıracaksın. Şuraya da koydum.
Helal lan Ümidi bravo.
Sür dayı. Hah!
Oğlum nereye koydun <laughs> etleri?
Ne oldu lan?
Lan ne oldu? Buga girdi oyun.
Uçuyor etler.
Etler ne oldu lan?
O zaman dur dayı, herhalde kasanın hizasında koyacağım. Biraz yanaşsana dayı yandan yandan.
Dur kardeş şöyle almıyor mu üstü? Arabanın üstüne çıksak şöyle. Evet Ümidi gel böyle koy koçum, gayet kolay bak.
Ana doğru.
Arabayı bir çalıştırak.
Heh.
Tamamdır baba. Yap.
Bak bu sefer oldu. Woohoo!
Yok gördün mü bak nasıl drift yapıyor bak.
Gençler böylelikle artık dayımızla vay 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 vay, harca benzini harca.
Bak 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 nasıl drift yapıyorum bak. Ya.
Gençler 9 tane aşağı 9 tane yukarı 18 tane et koyabileceğiz.
Tekerleri bitirdim.
Arabada veda edelim. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi evimizi bitirdik. 2 katlı ev.
Efsane oldu ya.
Sonra ahırımızı yaptık iki katlı bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir şekilde iki katlı ahıra bayağı uğraştık. Görmüş olduğunuz gibi arabamızı modifiye ettik. Artık iki katı et taşıyabileceğiz. Biz dayıyla video dışı 1500 dolara kasacağız gençler. Oradan sonra da gümbür gümbür kendimize gelecek bölüm hayvanlar falan alacağız artık Hasan abi. Diğer ekip arkadaşlarımız da olabilir videoda. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Oyun hakkındaki böyle bilgilerinizi, tüyolarınızı yorumlara yazın. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.